Merhaba sevgili öğrencilerim. Yeni bir dersle birlikteyiz. Ders matematik, konumuz zihinden çıkarma işlemi. Evet, zihinden çıkarma işlemi aslında geriye doğru bir ritmik saymadır. İleride de göreceğiz. Ve ayrıca zihinden çıkarma yaptığımız zaman sayıyı zihnimizde çözümleme yaparız. Yani şu şekilde 450 eşittir 400 artı 50. 200 zaten yine 200 eşittir. Çözümlemeye gerek yok. Hemen yüzlüklerden yüzlükleri çıkarırız. 400'den 200'ü çıkardığımızda 200 kalır. Üzerine de 50'yi eklediğimizde nedir arkadaşlar? 250. Yani 450 koyunun 200'ü satılırsa geriye 250 kalır. Ne yaptık burada? Hemen zihnimizde bir çözümleme yaptık. Devam ediyoruz. 250 TL olan paramın 200 TL'sini harcadım. Kalan parayı hep birlikte bulalım sevgili öğrenciler. Evet, çok basit. Yine zihinden hemen ne yapıyoruz? 250'den 100'ü çıkarıyoruz. Geriye ne kalır? Tabii ki 150 kalır. 150'den de 100'ü çıkardığımızda geriye 50 kalır. Ne yaptık? Aslında geriye doğru yüzer yüzer ritmik sayma yapmış olduk. Evet, 250'den yüzer yüzer 50'ye kadar geri sayılmıştır aslında. Burada bir zihinden geriye ritmik sayma var. Yüzer yüzer. Evet, zihinden çıkarma bu şekilde daha kolay olur. Devam edelim. 280 elmanın 70 tanesi çürük çıkmıştır. Kaç tane sağlam elma kaldığını bulalım. Evet, zihnimizden aslında yine geriye doğru bir ritmik sayma yapabilir miyiz? Tabii ki yapalım. Evet, kaç tane elmamız vardı kıymetli öğrencilerim? 280 adet elmamız vardı. Evet, peki onar onar ritmik saydığımızda ne olur? Evet, buradan geriye doğru onar onar ritmik sayalım. 10 tane eksilirse geriye ne kalır? 270. 10 tane daha eksilirse geriye ne kalır? 260. 10 tane daha eksilirse geriye ne kalır? 250. 10 tane daha eksildi. Geriye ne kaldı? 240. Evet. 10 tane daha eksildi. Geriye 230.
Evet, şu ana kadar 10, 20, 30, 40, 50 tane elmamız eksildi. Altta devam edelim. Evet, 10 tane daha eksilmiş olsun. 230'dan 10 tane daha eksildi. 220 kaldı. 10 tane daha eksilince arkadaşlar 210 tane elmam kalır. Evet, ne yaptık aslında burada? Geriye doğru onar onar ritmik sayma yapmış olduk zihnimizden ve böylelikle işlemimiz daha da kolaylaşmış oldu. İşlemlerimizle devam ediyoruz. 600'den 200'ü çıkaralım. Evet. Çok basit arkadaşlar. Yüzer yüzer geriye doğru saydığımızda 600'den 100 çıkarsa 500 kalır. 100 daha çıkarsa 400 kalır. Ya da başka bir kısa yolu 6'dan 2 çıkar 4. Sıfırları zihinden hemen ekle 400. Evet. 320'den 120. 20'den 20 çıkarsa zaten 0 kalır arkadaşlar. 320'den 120 çıkarsa ne kalır? 200 kalır arkadaşlar. Evet. 440'tan 340'ı çıkaralım. 40'tan 40 çıkarsa zaten 0 kalır. 4'ten de 3 çıkarsa 1 kalır. Yani 100 kalır arkadaşlar. Evet. 760'tan 140'ı onlukları çıkaralım. 60'tan 40'ı çıkardığımızda zihnimizden geriye doğru gidelim. 60, 50, 40, 30, 20 arkadaşlar. Evet, 20'yi yazdık. 7'den de 1'i çıkardık. Ne kaldı arkadaşlar? 620. Evet, zihinden çıkarmayı bu şekilde kolaylıkla yapabiliriz.